ABD'nin Merkez Bankası Fed'in faizi 0 ile 0.25 arasında tutuyor biliyorsunuz. Yani bir puanın 4 çeyreği kadar bir faiz oranına sahip. Bu faizin 0.50'ye çıkmasını demek bütün dünyadaki dolar endeksli işlemlerin ve bilhassa gelişmekte olan ülke paraların değer kaybına yol açacağını bağıra bağıra söylüyoruz. Biz %19'luk faizle döviz rezervlerimizi artıramıyoruz, döviz girişini sağlayamıyoruz. Sıcak para bile olsa o fon girişlerini sağlayamıyoruz. Bir taraftan bütün bunları yapamayınca, vatandaşımıza da doğrudan yardım yapamayınca yine kamu bankaları vasıtasıyla konut kredilerinin artması, taşıt kredilerinin artması, piyasanın canlanması ve sözde bu yolla da işsizliği önlemek için kumanda ekonomisinin kurallarına başvurulduğunu Turan Bozkurt'un verilerine dayalı olarak ben de size nakletmek isterim. Sevgili arkadaşlar, yüksek faizleyiz, yüksek kurla muhatabız ve artık 8.30'luk seviyeler bile maalesef karşılaşacağımız en düşük kur seviyeleri olarak kalmak durumunda. Fed'in faiz artış ihtimali yakınlaştı ise piyasaların ve döviz piyasalarında TL'nin değerinin önümüzdeki haftalarda Haziran'ın 16'sını bile beklemeden düşeceğine dair bir karinedir, bir delildir. Zanka TV izleyicileri kendi konumlarını bu yeni bilgilere göre yeniden gözden geçirsinler derim. Çünkü ben bizi zaten büyük yatırımcıların falan dinlemediğini biliyorum. O toplam döviz hacminin, döviz mevduatlarının %56'sına sahip olan 307 bin kişinin bizi dinlemediğini biliyorum. 33 milyon içinde birkaç bin dolarlık küçük tasarrufları olan insanların Zanka TV izleyicileri olduğunu bildiğim için bizim kendi arkadaşlarımızı da bu anlamda korumak bizim görevimizdir. Yüksek kurun artık 8.50'ler seviyesinde, ben mesela 8.30'luk bir mukayese yapacaktım bugün. Yani yüksek faizin %19 olduğunu, yüksek kurun 8.30 olduğunu filan söyleyecektim ama artık bu seviyeleri bile maalesef unutmak durumunda kalacağız. İşsizlik rakamlarımızı bile söylemekten artık imtina ediyorum. Az önce bir rapor okudum. AB 2021 yılında ortalama işsizliği, onların ortalamasını yükselten de Yunanistan, İspanya, Portekiz gibi ülkeler. %7,5 olacağını öngörmüşler. Biz AB standartlarına göre daha 2 gün önce size açıkladım ki bizdeki işsizlik oranı %38,8. Niye? AB standartlarına göre %7,6'lık 2021 yılında ortalama işsizlik öngörülüyorsa o iki değeri, iki veriyi birbiriyle karşılaştırdığımda da bu %38,8'i kullanmaktan daha haklı bir gerekçem olamaz. Çünkü aynı kriterlerle değerlendirmemiz, yani aynı iş gücüne katılım oranıyla değerlendirmemiz lazım. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Ayın 17'si piyasalar açıldığında muhtemelen nelerle karşılaşacağımızın göstergeleri, temel ekonomik parametreleri olması sebebiyle bu verileri sizlerle böyle hatırlatmak için tekrar paylaşıyorum. Bayram öncesi ve bayram sonrasını milat sayarak yüksek dış borçla muhatap olduğumuzu, 450 milyar dolarlık bir dış borcumuzun bulunduğunu, bunun kırılganlığımızı, döviz kırılganlığımızı artırdığını, 195 milyar dolarlık kısa vadeli döviz borcumuzun olduğunu, son 2 ayda 9,9 milyar dolarlık sıcak para çıkışının Türk piyasalarından olduğunu, bunların hepsini böyle teker teker bilgi olarak size vermem lazım. Ama daha önce de tekrarladım, farkındaysanız konuşmanın başında dedim ki ABD gibi bir ülke ki yani milli geliri 22 trilyon dolardır. 6 trilyon dolarlık sosyal yardım, vatandaşlarına yardım demek milli gelirinin yaklaşık %25'i kadar yardım ediyor demektir. Biz bütçemizden, hazine kaynaklarından bu yardımı yapamadığımız için kredilere yüklendik. Krediler enflasyonu, kurları artırdığı için biz bu tabloyla muhatabız ama buna rağmen benim şaşırdığım ve bütün muhalefet partilerine, okur yazar, entelektüel, münevver insanların da dikkatini çekmek adına bir bilgiyi daha sizinle paylaşmak istiyorum ki enteresan bir şekilde Türk maliyesinin, Türk hazinesinin senelerdir yapmadığı bir biçimde bütçe rakamlarımızda bir denklik, hazinenin nakit pozisyonunda bir denklik gözüküyor. Bunun yani vatandaşa zor zamanda bütçe imkanlarını kullandırmamanın özel bir anlamının olduğunu düşünüyorum. Bunu da tekrar tekrar her konuşmada bir cümle olsa bile aktarmaya, size nakletmeye devam edeceğim. Türk hazinesi ve maliyesi 444 milyar TL gelir elde etmiş, 440 444 milyarda gider yapmış. Yani denk bütçeyle ilk 4 ayı çıkarmışız. Aslında bizim milli gelirimize göre, yani 5 trilyonluk milli gelirimize göre %5 civarında bütçe açığıyla, yani 250 milyarlık bütçe açığıyla 2021 yılını tamamlamamız gerekirken yılın ilk 4 ayında denk bütçe oluşturduysak bu demektir ki bu 250 milyarlık bütçe açığını yılın herhangi bir 4 ayında kullanacağız demektir. Muhalefet partileri, yazar, çizerler, münevverler, aydınlar ve siyaset bilimcileri bu verilerin farkında olsunlar diye tekrar ediyorum. Yani bütçede 250 milyar açık öngördük zaten başından itibaren ama 4 ayda açık vermedik. Bu ne demektir? Siyasetin elinde, bilhassa Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde, yılın hangi 4 ayında kullanacağını bilmediğim 250 milyarlık bir mermi, barut, silah, enstrüman, araç var demektir. Bunu herkesin bir daha düşünmesini rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar ne dedim? Bunları da söyledikten sonra biliyorsunuz ki yine hatırlatayım. 2020 ve 2021'de en düşük bayram muhasebesi yapıyoruz ya, en düşük korona yardımı yapan ülke durumundayız vatandaşlarımıza. En çok yabancı fon çıkışını dedik. Hazinenin ve bütçenin ilk 4 ayda açık vermediğini söyledik. En düşük Merkez Bankası rezervlerine sahip olduğumuz 2020-2021 yılını geçiriyoruz dedik. Turizm gelirlerimiz maalesef 35 milyar dolardan 12 milyar dolara inecek dedik. Yabancı sermaye girişi artık olmuyor. 2-3 milyar dolarlar seviyesinde kalıyor dedik. Bütün bunları söylememin sebebi bir bayram muhasebesi yapmak. Nasıl olsa tam kapanma ve bayram vesilesiyle herkes evinde çok tefekkür edeceği, düşüneceği, değerlendireceği bir zaman olacak. Onun için de ben bu bilgileri sizinle böyle herkesin hafızasında kalması için tekrar paylaşmak istiyorum. %63,5'la yani milli gelirimize oran bakımından Türkiye tarihinin, Cumhuriyet tarihinin dış borçlanma rekorunu kırmışız. Türk milletinin, Türk toplumunun, bütün halkımızın ortak borcunun milli gelirimizin %174'ü oranına, yani 8 trilyon 700 milyar civarına çıktığını, aslında milli gelirimizin de 5 trilyondan ibaret olduğunu, kamunun, özel sektörün, hane halklarının toplam borcunun da ilk defa bu kadar büyük rakamlara çıktığını, merkezi hükümet borç stokunun 2 trilyona ulaştığını, bunun %56'sının döviz borçlarından ibaret olduğunu, bütün bunların hepsinin yansımasının 2022'ye kalamayacağını düşündüğümden merkez maliyenin ve hazinenin barut biriktirmesinin yılın 3. çeyreğinde yeni ve köklü siyasi bir manevraya, bir projeye muhatap olacağımızın işaretli olarak sayıyorum. Nitekim demokratik ve hukuki açılım adı altında Sayın Devlet Bahçeli de Cumhur İttifakı'nın ortağı ve paydaşı olarak o da bu sistemi tahkim edecek anayasa değişikliğiyle milletin karşısına çıkacaklarını da dikkate aldığımızda hem siyasi açılım, hem hukuki ve demokratik açılım, hem de maddi olarak ekonomik verilerle bir barut biriktirme, bir hazırlık yapma senaryosunu okuduğumu ifade etmek isterim. Nitekim sevgili arkadaşlar, vatandaşın devletin yardımı olmayınca çok zora gittiğine, zora düştüğüne, yoksulluğumuzun arttığına dair veriler de birikmeye başlıyor. Tüketici kredileri, bankalardan kullanılan tüketici kredileri 930 milyar TL'ye çıkmış durumda ve bunun büyük bir bölümü 403 milyarı ihtiyaç kredilerinden oluştuğunu, 250 milyar civarında kredi kartı borçlarının oluştuğunu, konut kredilerinin 255 milyar TL'ye ulaştığını, bir yıl ödemesiz dönemin bu aylarda bitmekte olduğunu, yani biliyorsunuz geçen yıl bir yıl ödemesiz konut kredileri dağıttığımız için o bir yıl ödemesizliğin bittiği dönem Haziran, Temmuz falan gibi olacak. Bu tarihleri de dikkate aldığımda ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın herkesten daha iyi siyaseti bildiğini kabul ettiğim için maliye üzerinden, hazine üzerinden hem denk bütçe hem nakit akışını denkleştirme gayretleri yılın 3. çeyreğinde kullanacakları ilave borçlanma enstrümanı demektir. İlave bütçe açığını göze almak demektir. Bunların bir anlamı vardır diye düşünüyorum. Bunu da herkesin dikkatini çekmek için bunu da ısrarlı bir şekilde söylüyorum.